Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi olan Baht Oyunu'nun başrollerinde yer alan güzeller güzeli oyuncumuz Özlem Baysal ve yakışıklı oyuncumuz Aytaç Şaşmaz'ın muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Dizimizin yeni bölümünü çok heyecanla bekliyoruz. Eğer siz de benim gibi bu çiftimizi seviyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, hoşça kalın.